Belki sizlere bir nebze de olsa büyüklerimi yıllar önce 12 Eylül'e kadar götürdüm. Belki bu büyük 11 şehrin yıkımı felaketi sizlere biraz yansıma yaptım.
Mikrofonları.
Önce hakkınızı helal edin.
Öbürü.
Biz burada kendi şehrimiz, ben Elazığ Malatya köyündenim. Ben kendi şehrim Elazığ'dayım. Dün akşam 6 Şubat olduğu için Adıyaman'ı 11 şehir adına orada sizler gibi bütün Adıyaman halkı oradaydı. Bir basın medya ile beraber bir gala yaptık. Filmi gösterdik. Belki ufak tefek filmde belki kusurlar bulursunuz ama daha filmimiz tam görünce çıkmadı yani rengi desen. Neyse. Orada da bir izdiham vardı. Şimdi halk ağlayınca tabii ben de tekrar duygusalım. Bakma öyle filmlerde böyle suratım asıktır. Aslında ben matrak biriyim. Demek isterim ki bu acılar bir daha yaşanmasın. Cenab-ı Allah bu acıları bize göstermesin. Şu resimdeki gördüğün sanatçılar, mahalle sanatçılar, onlara mahalle demeyeceğim. Onlar yarının sinemanın, TV dünyasının mihenk taşları. Onlar beni omuzladılar Elazığ halkıyla beraber. Biraz evvel salonda anlattım. Bir de cenazemiz oldu. Benim bir kürem vardı. Seti ziyarete geldi ve orada kalp krizi geçirdi. Hakkın rahmetine gitti. Ben de gözümü hastanede açtım. İnan benim hastanede gözümü açmam benim ailem bile duymadı. Ama herkes biliyordu. Tabii küremin ölümü çok acıydı. O da ayrı bir acıydı. O da derde merhem oldu. Burada isterseniz kısa ve öz sizi fazla bekletmeyelim. Film zaten anlatacak. Ben burada Elazığ basınına teşekkür ediyorum. Ama gönül ister ki belediye başkanı burada olsun. Gönül ister ki ülkenin amiri Sayın Valimiz burada olsun. Gönül ister ki rejim sisteme tambura çalan basın da burada olsun. Gönül ister ki dediğim bu basın halkla beraber bütünleşsin.
Bu film Gani Şavata'nın filmi değil. Bu film Ahmet Polat'ın filmi değil. Bu film buradaki sanatçıların da filmi değil. Bu film bir halk dayanışması. Bu film halkı anlatan, acılarımızı anlatan, dünü bugüne, bugünü de yarına taşıyan bir yansımadır. Bu film biraz sonra izlediğinizde inanıyorum ki bu film belki de Türkiye sinema tarihinde büyük bir gişeye de ulaşacak. Bayramdan sonra zaten 81 vilayetimizde, bütün kasabalarda ve Avrupa'da 16 şehirde 6 dilde altyazı ve Orta Doğu'da bu film görücüye çıkacak. Ama ben istiyorum ki bu film başta Elazığ şehrimin halkının, siz burada yansıma yapasınız. Biraz evvel dedim ya, telefonlarınızı açın. Mutlaka ve mutlaka yansıma yapın. Kimine ders, kimine de nasihat verin. Ben burada kimseye sataşmak istemiyorum. Kimseye de üzmek istemiyorum. Sayın Valim bizi misafir ettiler. Sayın Belediye Başkanım bize omuz verdiler. İtfaiye Genel Müdürlüğü, Kültür Genel Müdürlüğü, il, belediye, encümenler, herkes bize omuz verdiler. Dernekler, vakıflar bize omuz verdiler. Keban Kaymakamı, Keban Belediye Başkanı, gönül ister ki onlar da burada olalardı. Hep bizimle beraber oldular. Ama orada yürekli bir kardeşim var. Çırçır Şelalesi'nin sahibi Ayhan kardeşim. Bizimle hep beraber oldu. Şimdi burada ben fazla sözü uzatmayayım. Böyle önce söz müdafaanın diyorum. Böyle Aysun Güven gelsin. Aysun diyeceğim, benden küçük. Biz bu filmde ikiz oynadık. Aysun Güven Yılmaz Güney ile sinemaya başlamış. Gani Şavata'yla da devam ediyor. Söz onun olsun.
Teşekkür ederim. İlk önce hepinizin önünde sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Hoş geldiniz. Dün 6 Şubat'ta kaybettiğimiz canlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bir daha bu acıları göstermesin. Mekanları cennet olsun. Biz buraya sevgili yönetmenim ve oyuncu arkadaşım Gani Şavata'nın eşliğinde bir film çekmeye geldik. 6 Şubat anısına çekilen bir film. Sette çalışırken gerçekten çok duygulu anlar yaşadık. Özellikle deprem sahnelerinde çok zordu. Ne diyorum, Allah bir daha bu acıları <clears throat> göstermesin, pardon. Bu arada ben baba tarafından Elazığlıyım, hemşeriyiz bu arada. <laughs> Onu da belirteyim. Ben Babamda da çok duygulu anlar yaşadım. Babamın burada doğup büyümesi, okul hayatı, işte babaannemin, halalarımın burada olması. Çok güzel zamanlar geçirdim. Bu arada sizlere çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızda bizlere çok destek oldunuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Evet, Melda Pekcan, onu Deli Yürek'te başrolde oynarken gördünüz. Dizilerde, filmlerde gördünüz. O da benim bir kardeşim. Bakalım ne diyecek.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buraya geldiniz, bizi onurlandırdınız. Yüzyılın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat depreminde maalesef birçok ilde çok fazla can kaybı verildi. Birçok bina yıkıldı, tahribatlar oldu. Bizler sanatçılar olarak toplumun sinirlerine dokunan bazı hususları elimizden geldiği kadar yine siz topluma, ekrana yansıtmak için her şeyi yaptık, uğraştık. Gani Rüzgar Şavata bu konuda zaten çok duyarlı bir insan, bir yönetmen, bir oyuncu olarak, başrol oyuncumuz olarak gerçekten çok büyük bir performans gösterdi. Yapımcımız Ahmet Polat Bey elinden gelen her şeyi yaptı. O da başrol oyuncumuzdur. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Artık takdir sizin, er meydanındayız. Sağ olun, var olun, iyi ki geldiniz.
Tabii bu arada iki tane miminti var. Hele ikisi de gelsin buraya.